Sevgili dostlar, selamlar. Hocam boyun fıtığıyım. Nasıl iyileşirim? Kurtar beni diyorsunuz. Evet, boyun fıtığı artık o kadar küçük yaşlara indi ki inanamazsınız. Ofis çalışanı, 20'li yaşlar, özellikle bayan. Hele üzerinde bir stres, bir de çocuğun olduysa hadi sana geçmiş olsun, boyun fıtığı adayısın. Boyun ağrıların var ve bir müddet sonra koluna da vurduysa, artık uyuşma, karıncalanma ve yanma gibi bulgular da varsa boyun fıtığı olma ihtimalin çok yüksek. Nasıl mı anlarız? Bakın çok güzel bir tüyo veriyorum. Ağrınız var kolunuzda. Kolunuzu başınızın üstüne kaldırdığınızda ağrınız rahatlıyor ise boyun fıtığısınız. Başınızın üstüne koyduğunuzda eğer ağrınız artıyorsa omuzunuzda, eklemlerde ya da kolunuzun başka yerinde eklemlerle ilgili bir sorun olma ihtimali yüksektir. Boyun fıtığı stres hastalığıdır. Stresten ve fıtıktan uzak durun. Sevgiler.